Görüyoruz işte.
أنا بشتغل بالخردة وجيت على الشغل.
Param eksik tamam. Demiş ki en iyisi e, polise götüreyim, polise teslim edeyim.
Sabah açmış, polis arkadaşlar açmış. Telefon polis arkadaşta olduğunu ve parayla birlikte burada olduğunu söylediler. Ee, kardeşim şu ismi?
سين.
Hüseyin. Allah razı olsun senden. Ee, tabii ki bu karşılıksız kalmayacak bu örnek davranışını dünya duysun, görsün, bilsin. Suriyeliler şöyle, Suriyeliler böyle. İşte insan, işte örnek. Rabbim bizi de aynı kefede koysun inşallah. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnsanlık örneği, insanlık örneği gerçekten. Bu halinde, bu fukaralığında bunu yapıyor.
Sağ olsun, sağ olsun.
Yani bu bir büyük bir fedakarlık, inanç meselesi inşallah.